Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Yeni bir atama ile karşınızdayız. İnönü Üniversitesi mülakatsız toplam 75 personel alımı yapacaktır. Bu videomuzda da kadro dağılımından, başvuru şartlarından ve başvuru nereden nasıl yapılır ondan bahsedelim. İlk olarak başvurulardan bahsedelim. Başvurular online olacaktır. Şahsen ya da postayla başvuru kabul edilmeyecektir. Başvurular kariyer kapısından e-devlet giriş yapılarak online olacaktır. Başvurular başladı arkadaşlar. Son başvuru tarihimiz 2 Ocak saat 17.00'dır. Ona dikkat edelim. Alım mülakat alımdır. Yazılı veya sözlü sınav olmadan kpss puan üstüne göre alımlar yapılacaktır ve başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Gelelim şimdi bu alımın kadro dağılımına. 52 hemşire alınacaktır. Hemşirelik lisans mezunları başvuru yapabilir. 2 fizyoterapist, 1 diyetisyen, 1 psikolog, 1 odyolog, 1 kütüphaneci alınacaktır arkadaşlar. Bu kadroya bilgi ve belge yönetimi, dokümantasyon ve enformasyon, arşivcilik veya kütüphanecilik lisans mezunları sadece başvuru yapabileceklerdir. Bir büro personeli alınacaktır. Bu kadroya tüm lisans mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Bir mühendis alınacaktır. Bilgisayar mühendisliği veya yazılım mühendisliği lisans mezunları başvuru yapabileceklerdir. Bir çözümleyici, 2 programcı, 5 destek personeli alınacaktır. Bu kadroya tüm lise mezunları bölüm fark etmeksizin başvuru yapabileceklerdir. Destek personeli temizlik yapacaktır arkadaşlar bu arada. 1 tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, 4 anestezi teknikeri, 1 tıbbi görüntüleme teknikeri ve 1 elektrik teknisyeni alımı olacaktır. Sonra kısaca başvuru şartlarından bahsedelim. kpss 2024 puanı geçerlidir. Bazı kadrolarda en az 50, bazı kadrolarda en az 60, bazı kadrolarda ise en az 70 ve üzeri alma şartı bulunmaktadır. Yaş sınırı yoktur, mülakatsız alımdır, yazılı veya sözlü sınav olmayacaktır ve yalnızca bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Online başvuru yapabilirsiniz. Ayrıca alımlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.